Mistik bir sözle başladık gecemize, programımıza. Fakat emin olun, yeni şeytanlar çok dijital, çok e, fütüristik ama eski huylarını, eski anlayışlarını hiç bırakmıyorlar. Amaçları doğrultusunda çok güzel yürüyorlar ve çok güzel adam düşürüyorlar. Devşirmeler sayısı o kadar yüksek ki devşirmeler devşirildiklerinin bile farkında olamayabiliyorlar sevgili dostlar. Çok dikkat edin. En dikkat edeceğiniz kişiler ve kitleler sizin gibi olan, size çok benzeyenler. Dolayısıyla güven telakkisini, güven duygusunu, güven mefhumunu tamamıyla devre dışı bırakarak sadece söylenenlere değil, söylenenlere değil, icraatlarına bakacaksınız. İcraatlarına baktığınız zaman şeytanları çok güzel tespit edebiliyorsunuz.